Evet arkadaşlar. Kediciyi ürkütmeyelim dedik.
Hı hı. Ve
Çünkü kedicik kaçtı. Umut Görkem beslemek istedi aslında. Mamasını da getirdi.
mama şimdi dökeyim.
Dur dökme bir dakika. Kedicik korktu ve kayaların arasına kaçtı. Pisi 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 pisi. Besili bir kedi gibi. Yani bakımlı, çok zayıf değil.
Evet.
Ama gelmiyor. Gel pisi pisi.
Ben işte şimdi ona mama vereceğiz.
Evet, Umut Görkem maması hazır bekliyor. Geldi pis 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 pis. Dök bakalım. Şimdi kokusunu aldı. Dök bakalım Umut Görkem. Pis pis.
Gel gel.
Geldi arkadaşlar.
Oraya. Gel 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 gel.
Kendini de sevdiriyor. Dök bakalım, sen dök sen. Heh.
Dur bir dakika, dökeceğim dökeceğim.
Temiz yere dök Umut Görkem. Temiz yere dök. Buraya dök.
Dur bir dakika.
Pisi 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 pisi.
Geliyorum.
Buraya buraya dök. Orası ıslak. Orası ıslak.
Dur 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 dur. Temiz yere.
Getir bakalım. Döktün mü? Buraya dök. Buraya dök. Evet.
Kedicik.
Bak acıkmış kokusunu.
Dur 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 dur. Sen versene. Ben veremiyorum. Sen versene ya.
Dur kedicik. Dur kedicik. Vereceğim sana.
Al al al. Al. Dur, çok da fazla dökme ama. Tamam mı? Çok da fazla dökme.
Tamam, yesin bakalım. Evet, çok açmış arkadaşlar.
Yedik. Döktük.
Burada uyuduğunu gördük.
Çok açmış.
Biraz sevelim, mama verelim dedik ama o da ürktü. Şöyle kayalıkların arasına kaçtı.
Evet.
Tabii mamanın kokusunu alınca aç olduğunu anladı.
Evet, aç olduğunu anladım.
Ama tertemiz, ev kedisi gibi tertemiz,
Evet ya. Ev kedisi gibi.
besili. Aç kalmamış yani. Bazı kediler görüyoruz.
Ve onlar çok çok açlar yani.
Çok zayıf. Evet, biraz önce bir tane gördük aslında arkadaşlar. Beslemek istedik ama kaçtı bizden. Çok çok zayıftı.
Evet.
Durumu çok kötüydü. Bak yiyor Umut Görkem, gördün mü?
Evet.
Yiyor. Evet, tatlı kedicik ye hadi doyur karnını.
Belki doymazsa biraz daha veririz. Değil mi?
Evet, evet.
Daha bir sürü mamamız var.
Doyuracağız onu. Bazıları döküyoruz, çok fazla oluyor, yemiyor. Biz şimdi bu kedimizi besleyeceğiz, güzel güzel yesin diye. Sahildeyiz arkadaşlar. Nem çok fazla. Şöyle
Deniz var. Deniz, deniz.
gemiler demir almış hepsi.
Deniz, deniz, deniz.
Ama biz kediciklerimizi beslemek istedik. Yiyor. Çok aç.
Evet arkadaşlar.
Çok aç Umut Görkem.
Birazdan dökelim. Dökelim.
Şöyle tek elle açmaya çalışıyorum.
Ben dökeyim dur.
Evet, şöyle dök.
Ben de dökeyim.
Şöyle dökmeye çalış Umut Görkem. Dikkat et. Hepsini dökmeden yiyeceği kadar dök bakalım oraya. Gitme gitme, korktu.
Dur kaçtı kaçtı, gitme gitme.
Pis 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 pis. Gitmeseydin Umut Görkem. Korktu arkadaşlar.
Dur dökeyim gene.
Pis pis pis. Hayır hayır hayır, orada var zaten. Orada var, dur gidiyor. Gidiyor, gel pisi pisi.
Gidiyor arkadaşlar.
Hadi gidiyor.
Doymamıştı, yiyordu aslında, birden ürktü. Umut Görkem o tarafa doğru gidince orada durdu. Dur bakalım. Dur pisi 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 pisi.
Taşıyacaksın.
Gel pisi pisi, gel pisi pisi.
Gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar görebiliyor musun kamera? Kamera görebiliyor mu?
Evet görünüyor. Evet. Gitti. Gelmeyecek galiba.
Gelmeyecek galiba. Ama diye.
Gel pisi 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 pisi. Gel pisi pisi. Evet gitti arkadaşlar.
Sonra.
Bakayım, onu takip etmeye çalışıyorum ama.
Evet. Takip etmeye çalışıyorum.
Biz mamamızı dökelim. O gelince birazcık yer. Duruyor, evet duruyor, bakalım.
Nasıl olabilir? Gidiyor bile. Böyle yüksekten ancak görebiliriz değil mi?
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.